Sevgili arkadaşlar, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Biyotik Yayınlarına ait AYT denemelerinden 20.sini cevaplandırmaya çalışacağız. Hemen alttaki bölümden kanalımıza abone oldunuz ve videomuzu beğendiyseniz ilk sorumuzu değerlendirerek başlayalım. Birinci sorumuz hücresel solunum süreçleriyle ilgili. Oksijenli ve oksijensiz solunumda verilen özelliklerinden hangileri ortaktır denmiş. Birinci öncüle bakalım. Oksidatif fosforilasyonla ATP üretilmesi. Biz oksidatif fosforilasyonun bir elektron taşıma sistemi varlığında moleküllerin yükseltgenme indirgenme tepkimeleri neticesinde ATP sentezlenmesi olduğunu biliyoruz ki hem oksijenli solunumda hem de oksijensiz solunumda bir elektron taşıma sistemi görev yapar. Dolayısıyla birinci öncül her ikisi için ortaktır. Elektron taşıma sisteminin görev alması, zaten bunu açıkladık ortak olduğunu. Son elektron alıcısı olarak oksijenin kullanılması denmiş. Oksijenli solunumda son elektron alıcısı oksijendir. Fakat oksijensiz solunumda oksijen dışında nitrat, sülfat gibi bazı inorganik maddeler son elektron alıcısı olarak görev yapar ki bu tip iki solunumda da, oksijenli ve oksijensiz solunumda da açığa çıkarılacak enerji miktarı son elektron alıcısının elektronegatifliği ile de ilgilidir. Dolayısıyla üçüncü ifade ortak olmayacaktır. Mitokondri organelinde gerçekleşmesi denmiş. Oksijenli solunumun bir kısmı mitokondri organelinde gerçekleşirken oksijensiz solunum prokaryotik canlılarda gerçekleşen bir metabolik süreçtir. Dolayısıyla dördüncü ifade de ortak olmayacaktır. Birinci sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 şeklinde verilen A seçeneğidir. İkinci sorumuz kök hücrelerle ilgili. Kök hücreler ile ilgili olarak aşağıdaki açıklamaların hangisi yanlıştır denmiş. Dilerseniz seçeneklere bakalım. Laboratuvar ortamında bölünebilme yeteneğine sahiptirler ifadesi doğrudur. Eğer yeterli ve gerekli şartlar sağlanmış ise pek çok hücre tipine farklılaşabilirler. Buradaki ifade de doğrudur. Embriyo, göbek kordonu ve kemik iliği yapılarda gibi yapılarda bulunurlar ifadesi de doğrudur. Kök hücrelerden ileride yapay doku ve organ üretimi yapılması planlanmaktadır ifadesi de doğrudur. Yetişkin birey kök hücrelerinin embriyonik kök hücrelere göre farklılaşma yeteneği daha çoktur ifadesi ise yanlıştır sevgili arkadaşlar. 3 tip kök hücreden bahsetmek mümkündür. Bunlar embriyonik kök hücreler. Burada bahsi geçen yetişkin birey kök hücreleri ve indüklenmiş kök hücre dediğimiz hücre tipi. Bunların farklılaşma yetenekleri arasında bir kıyaslama yaptığımızda en çok farklılaşma yeteneği embriyonik kök hücrelerdedir. En az farklılaşma yeteneği ise indüklenmiş kök hücrelerdedir. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Ökaryotik hücrelerde DNA replikasyonunda rol oynayan enzimler şöyledir denmiş. Bu enzimlerin hangi görevleri yaptığının eşleştirilmesi bizden istenmiş. Dilerseniz enzimlere ve görevlere bakalım. A seçeneğinde verilen DNA parçacıklarının birleştirilmesi görevi burada verilen enzimlerden DNA ligaz tarafından gerçekleştirilir ki biz DNA replikasyonunda bir parçanın kesintisiz sentezlendiğini, diğer parçanın ise eşlenme yoluyla açılma yönünün farklı olmasından dolayı parça parça sentezlendiğini, Okazaki parçacıkları adını verdiğimiz bu parçacıkların birleştirilmesinin DNA ligaz tarafından gerçekleştirildiğini hatırlıyoruz. Yine 2'ye bakalım. DNA çift zincirinin açılması denmiş. DNA'da karşılıklı nükleotitler arasındaki hidrojen bağlarını koparan ve bu esnada ATP tüketilmesini gerçekleştiren burada verilen enzim ise DNA helikaz enzimidir. Dolayısıyla B'deki görevi yerine getiren enzim 3 numaralı enzimdir. Nükleotitlerin birbirine eklenmesiyle DNA parçacıklarının oluşturulması. Burada bir polimerleşmeden bahsedilebilir. Deoksiribonükleotitlerin polimerleşmesi. Dolayısıyla bu da 1 olacaktır. O halde doğru seçeneğimiz 1C, 2A, 3B olan D seçeneğidir. Dördüncü sorumuza bakalım. Kan basıncı ile idrar atım hacmi arasındaki ilişkiyi gözlemlemek amacı ile deney ortamında bir köpeğe sırasıyla şu işlemler uygulanıyor denmiş. Köpeğin kan basıncını kontrol eden tüm refleks mekanizmaları bloke ediliyor. Dolaşım sistemine 300 ml kan transfer ediliyor. Yapılan bu işlemden sonra köpeğin kan basıncı ve idrar atım hacmi ölçülerek aşağıdaki grafikler oluşturuluyor denmiş. Burada şu anda köpeğe kan transferinin yapıldığını ve kan transferi neticesinde artan kan miktarı, kan hacmi sayesinde köpeğin kan basıncının arttığını, yani tansiyonunun yükseldiğini görüyoruz. Yine kan transferinden sonra köpekte belirgin bir şekilde atılan idrar miktarında fazlalaştığını görüyoruz. Yapılan bu deneyden verilen yargılardan hangilerine varılabilir denmiş. Damardaki sıvı miktarı artarsa kan basıncı da artar. Bunu birinci grafikten gözlemlemek mümkündür. Kan basıncı artarsa idrar atım hacmi de artar. Yine buradaki ikinci grafikte bunu bize söyler. Çünkü eğer kan hacmi artarsa böbrekteki süzülme hızı artacak ve idrar hacmi de artacaktır. Böbrekler kan basıncının dengelenmesinde rol oynar. Buradaki ifade de doğrudur. Çünkü kan basıncı arttığında böbrekler atılan idrar miktarını değiştirerek, fazlalaştırarak kan basıncının dengeye gelmesini sağlamaya çalışmıştır. Dördüncü öncüle bakalım. Böbreklerden atılan idrar miktarı artarsa kandaki alyuvar sayısı azalır. Bunun doğruluğu söz konusu değildir. Çünkü atılan idrar miktarı ile kandaki alyuvar sayısının direkt bir ilişkisi söz konusu değildir. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 3 şeklinde verilen B seçeneğidir. Beşinci sorumuza bakalım birlikte. Canlılar dünyasında hücre içi ve hücre dışı olmak üzere iki çeşit sindirim görülür. Hücre dışı sindirimin hücre içi sindirime göre daha avantajlı olması ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir denmiş. Öncüllere bakalım. Endositozla hücreye alınamayacak kadar büyük besinlerden faydalanmayı sağlaması hücre dışı sindirimin sağladığı avantajlardan bir tanesidir. Bizim de sindirim kanalında ağızdan anüse kadar olan sindirim kanalının değişik bölümlerinde gerçekleştirdiğimiz kimyasal sindirim hücre dışı sindirimdir. Dolayısıyla bu bize bir avantaj sağlar. Besin kofulu, sindirim kofulu ve boşaltım kofulunun oluşmasına gerek duyulmaması yine bir avantaj olarak değerlendirilebilir. Sindirimde görev alacak enzimlerin egzositozla hücre dışına salgılanması. Burada nasıl ki bu süreçler için bir enerji harcanması gerekmiyorsa egzositozla salınım için de enerji harcanması gerekecektir. Dolayısıyla 3. öncülde verilen durum bir avantaj oluşturmayacaktır. İlgili sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 şeklinde verilen B seçeneğidir. Altıncı sorumuz göz ile ilgili. İnsan gözü ile ilgili verilen aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır denmiş. Hemen seçenekleri değerlendirelim. Kaşlar ve kirpikler gözü terden ve aşırı güneş ışınlarından korur. Yabancı maddelerin göze girmesini engeller. Evet, burada verilen yardımcı elemanlar ve görevleri doğru eşleştirilmiştir. Gözyaşı bezleri gözyaşı üreterek gözü bakteri gibi mikroorganizmalara karşı korur. Özellikle gözyaşındaki lizozim enzimi bu anlamda oldukça önemli etkiye sahiptir. Retina kendisine gelen ışık ışınlarını kırarak göz merceği üzerine düşürülmesini sağlar denmiş. Biz retinanın A tabaka olduğunu, fotoreseptörleri barındıran tabaka olduğunu biliyoruz. Buradaki durum ise kornea için doğrudur fakat retina için yanlıştır. D seçeneğine bakalım. Damar tabaka, diğer adıyla koroid, yapısındaki kan damarları sayesinde göz hücrelerinin beslenmesinde rol oynar. Verilen bilgi doğrudur. Yine koroid içerdiği yüksek miktardaki pigment ile göz içinin karanlık olmasını, yansımanın engellenmesini de sağlar. E seçeneğine bakalım. Göz küresi dıştan içe doğru sert tabaka ki sklera dediğimiz damar tabaka ve A tabaka olmak üzere 3 bölümden oluşur bilgisi de doğrudur.
Yedinci sorumuz kaslarla ilgili. İnsanda kas sistemi aşağıdaki verilen fonksiyonlardan hangisini yerine getirmez denmiş. Vücudun yer değiştirme hareketlerinde rol oynama, yine kemik ve eklemlerle birlikte harekette rol oynama önemli bir fonksiyondur. Temel fonksiyonlardan bir tanesidir. Vücutta madde dolaşımında görev alma, bunu kalp kasıyla ilgili değerlendirebilirsiniz. Yine damarların yapısındaki ve damarları sıkıştıran iskelet kaslarıyla ilgili de değerlendirmeniz mümkündür. Vücut şeklinin oluşmasında rol oynama kas sisteminin fonksiyonlarından birisidir. Vücut sıcaklığının düzenlenmesinde görev alma kas sistemi için doğrudur. Soğuk havalarda titrememiz aslında kas kasılması neticesinde ve buradaki metabolik süreçlerde ısı oluşturmaya, vücut ısısını yükseltmeye yönelik bir tepkidir. Kan hücrelerinin üretiminde görev alma denmiş. Kas hücrelerinin, kas dokunun kan hücresi üretmek gibi bir görevi yoktur. Biz kan hücrelerinin büyük ölçüde kemik iliğinde ve lenfoid dokularda üretildiğini biliyoruz. 8. sorumuz ATP'nin üretildiği ve tüketildiği süreçleri isteyen bir soru. Canlılarda gerçekleşen bazı olaylar şunlardır denmiş. Verilen olaylardan ATP'yi tüketen ve ATP'yi hem üretip hem tüketen olaylar hangisinde doğru eşleştirilmiştir denmiş. Birinci seçeneğe bakalım, öncüle bakalım. Fotosentez denmiş. Biz fotosentezde fotofosforilasyon yoluyla ATP üretildiğini ve ışığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen bu ATP'nin ışıktan bağımsız reaksiyonlarda ise tüketildiğini hatırlıyoruz ki fotosentez kendi ATP'sini üreten ve tüketen bir metabolik süreçtir. Dolayısıyla fotosentezi şu kısımda değerlendirmemiz gerekecektir. Oksijenli solunum, oksijenli solunumun başlangıcında glikoliz evresinde aktivasyon enerjisi sağlamak için 2 ATP'nin harcandığını hatırlayacak olursanız yine oksijenli solunumda ATP'nin üretildiği ve tüketildiği süreçler içerisinde değerlendirilmelidir. Aktif taşıma süreçlerinde sadece ATP'nin yıkımı gerçekleşecektir. Nişasta sentezi ki bu da bir dehidrasyon sürecidir. Burada da ATP'nin yıkımı gerçekleşecektir. Dolayısıyla 8. sorumuzun doğru cevabı 3, 4, 1, 2 şeklinde verilen C seçeneğidir. 9. sorumuz kan damarlarıyla ilgili. İnsanda bulunan kan damarlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Atar damarların kan basıncı toplar damarların kan basıncından yüksektir. Bu bilgi doğrudur. Kan ile doku sıvısı arasında madde alışverişi toplar damarlarda gerçekleşir. Burada verilen bilgi yanlıştır. Kan ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişi daima kılcal damarlarda gerçekleşir. Çünkü toplar ve atar damarların damar duvarları değişik Görevleri yerine getirmek üzere oldukça kalındır. Dolayısıyla bu tip damarlarda çevreyle madde alışverişi gerçekleşmeyecektir. Toplar damarların içinde tek yön açılan kapakçıklar bulunur. Bu bilgi doğrudur fakat tüm toplar damarlar içinde geçerli değildir. Çünkü kalp seviyesinin altında kalan bölümlerdeki toplar damarların içinde tek yön açılan yarım ay kapakçıkları mevcuttur. Toplar damardaki kan akış hızı atar damardan düşüktür. Burada verilen bilgi de doğrudur. Atar damardan düşüktür, kılcal damardan ise yüksektir. Atar damar ve toplar damarların yapısına düz kaslar bulunur bilgisi de doğrudur. Ve bu düz kaslar aslında tansiyonun ayarlanması için de önemli fonksiyona sahiptir. 10. sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekil insanların dişi bireylerinde yumurtanın oluşum basamaklarını göstermektedir denmiş. Burada yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirmiş. Eşit olmayan sitoplazma bölünmesi neticesinde biri büyük, biri küçük iki hücre oluşmuş N kromozomlu. Daha sonra bu hücrelerin mayoz 2'yi tamamlamasıyla da 3'ü küçük ki biz bunlara kutup hücresi diyoruz. Birisi büyük olmak üzere toplamda 4 hücre oluşmuş. Kutup hücrelerinin biz sadece kromozom sayısının yarıya düşürülmesi için oluşturulması gereken hücreler olduğunu hatırlıyoruz ve döllenmeye katılma yeteneklerinin olmadığını biliyoruz. Ve burada oluşan yumurta hücresinde gözlemlediğimize göre diyelim yapılan açıklamalardan hangileri yanlıştır? Kutup hücreleri ve yumurta hücresinin kalıtsal yapısı aynıdır. Burada verilen bilgi yanlıştır sevgili arkadaşlar. Çünkü mayoz bölünme süreçlerinde gerçekleşen bir takım olaylar bu dört hücrenin kalıtsal yapılarının birbirinden farklı olmasına yol açacaktır. Ki o bahsi geçen crossing over ve diğer süreçler olmasa bile eğer yumurta ana hücresi de heterozigot karakterler varsa buradaki hücrelerin genetik yapıları birbirinden farklı olmalıdır. Mayoz bölünme sonucu oluşan hücrelerden sadece biri döllenebilme özelliği gösterir bilgisi doğrudur ki o da yumurta hücresidir. Oluşan yumurtayı birden fazla sperm dölleyebilir ifadesi ise yanlıştır sevgili arkadaşlar. Özellikle döllenmeyi ya da spermin girişini takiben zona pellucida tabakasındaki sertleşme ikinci bir spermin girişini engeller. Dolayısıyla 10. sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 şeklinde olan D seçeneğidir. 11'e bakalım. Aşağıdaki şekilde kayak yapan bir sporcunun solunum yolu ile vücuda aldığı oksijenin bacaktaki kas hücresine iletimi gösterilmiştir denmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bizden istenmiş. 1'e bakalım. Soluk alma ile vücuda giren havanın sıcaklığı soluk verme ile vücudu terk eden havanın sıcaklığından fazladır. Bu bilgi yanlıştır.
Çünkü biz soluk alma sürecinde burundan alınan havanın buradaki yüzeye yakın toplar damarlardaki kanın sıcaklığı neticesinde önemli miktarda ısıtıldığını ve solunuma elverişli hale getirildiğini biliyoruz. Bireyin bulunduğu ortamda oldukça soğuk bir ortam olduğuna göre zaten diğer durumlarda da bu yanlış olacaktır. Birinci öncülümüz doğru değildir. Solunum yolu ile vücuda alınan oksijen kas hücresine iletilmesinde dolaşım sistemi rol oynar bilgisi doğrudur. Kan ile kas hücresi arasında gaz değişimi difüzyon ile olur. Biz solunum gazlarının daima difüzyonla yer değiştirdiğini biliyoruz. Buradaki ifade de doğrudur. Dolayısıyla 11. sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır. 12. sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde insanın üriner sistemi şematik olarak verilmiştir denmiş. Burada 1 numara ile bireyin sağ böbreği, 2 numara ile sol böbreği, yine 3 ve 4 ile sağ ve sol üreterler numaralandırırken 5 mesane, 6 ise üretrayı ifade etmiştir. Karaciğerde bulunan ve karbon atomu işaretli bir üre molekülünün idrarla vücut dışına atılması sürecinde numaralandırılan yapılardan hangilerinden geçtiği kesindir denmiş. Burada hemen hepsini aldığınız E seçeneğine yönelmiş olabilirsiniz. Fakat ilgili üre molekülünün sağ böbreğe mi sol böbreğe mi gittiğinin bir garantisi yoktur. Fakat ilgili üre molekülü 5 ve 6 numaralarda kesinlikle bulunacaktır. Dolayısıyla ilgili sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Son sorumuza bakalım. Nükleotit sayısı aynı olan iki DNA molekülünün eşlenmesi sırasında, replikasyonu sırasında adenin, guanin, deoksiriboz ve fosfat moleküllerinden hangilerinin her iki DNA'da da eşit sayıda kullanıldığı kesindir. Nükleotit sayıları aynı ise ve her bir nükleotitte deoksiriboz ve fosfat bulunması zorunlu ise ilgili sorumuzun doğru cevabı 3 ve 4 şeklinde verilen C seçeneği olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda Biyotik Yayınları'nın AYT denemelerinden 20.sini cevaplandırmaya çalıştık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Videodaki sorularla ilgili aklınıza takılan kısımlar varsa yorum bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın, hatırlatmasını yapalım. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.